Çok hoş gözüküyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunu senden duymak ne güzel.
Bence daha sık spor giyinmelisin.
Sen istersen. Elçin, sen benim için çok özelsin. Bak, yani o geçen gece olanların benim hiçbir...
Sinan. Biliyorum. Acaba bunları akşam yemek yerken mi konuşsak?
Yemek mi? Olur. Tamam, neden olmasın? Pardon. Eda'cığım, hoş geldin. Neden bana geldiğini haber vermiyorsun?
Farkında bile değilsin ki baba. Son günlerde bu kadından başka hiçbir şeyi gözün görmüyor bile.
Eda, bak neden böyle yapıyorsun? Beni üzüyorsun sonra.
Baba bırak Allah aşkına ya. Hatta ben sizin keyfinizi hiç bozmayayım. Bak sevgilin yalnız kaldı. Hadi koş yanına.
Eda.
Son günlerde annem bile senden daha fazla yanımda baba. Böyle giderse daha da fazla yanımda olacak. Sen yoksun çünkü. Ya beni bile unuttun. Bu kadını görmek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Ah be Eda, ah.
Sinan, Eda benim yüzümden mi gitti?
Ay yok ya, bir işi varmış, onun yüzden gitti yani.
Ya Sinan ne konuşmuştuk? Bana dürüst olur musun lütfen?
Anlamsız kaprisler işte. Ne diyeyim ki? Ne olur bugünümüzü bozmayalım, olur mu? Hadi.